Kerem komiser kardeşim, evet silahımı da aldım. Artık sivil polis olmaya hazırım, tamam mı?
Çok iyi kardeşim, tamamdır, bizim de polise ihtiyacımız vardı zaten.
Ama bunu ben nasıl kullanacağım? Yani şimdi tetiğe basmam mı gerekiyor?
Hayır hayır, bana doğru tutma şunu.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim. Niye tutmayayım kardeşim?
Oğlum indirsene silahı, bana doğru niye tutuyorsun?
He pardon, özür dilerim birader ya. Nereden bileyim, dalmışım işte. Tamam şimdi ben bunu böyle bir kere tıkladığımda Allah ateş ettim kardeşim.
Oğlum sen manyak mısın? Bak geri alacağım silahını ha.
Hayır hayır alma, yoksa ben bu hırsızları falan nasıl yakalarım? Söz veriyorum bir daha kapalı alanda yapmayacağım.
İyi bakayım, tamam, şimdi garajda da bir tane arabam var, onunla devreye atabilirsin.
Vallahi mi oğlum, kendime özel bir arabam var.
Aynen.
Peki yanıma bir arkadaşımı alabilir miyim?
Hayır alamazsın oğlum, sen sadece kendi polissin.
Öf be, tamam be kardeşim ya, Allah Allah, sivil polis olmak da ne zormuş ha. Neyse ben bari gideyim işimi halledeyim kardeşim, birazcık devriye atayım. Belki hırsızlık olayı falan olur, ne bileyim bir şeyler olur.
İyi bakayım ama dikkatli ol.
Sen merak etme, içime de ben çelik yeleğimi giydim. O yüzden çok güvendeyim. Hadi bakayım kardeşim, görüşürüz. Şuradan da geçelim bakalım. Hayırlı işler abicim.
Bu temiz.
Lan zaten temizim. Allah Allah ya, neyse. Sana da kolay gelsin abicim.
Oğlum silahı indirsene.
Ya herkes niye silah indirmemi istiyor? Tamam indirdim kardeşim, indirdim. Neyse Allah Allah, gideyim ben bari de işimi gücümü yapayım. Oo merhaba fakir.
Birader neredesin ya? 2 saattir bekliyorum burada, ağaç oldum resmen.
Vallahi bak birader ne aldım.
İndir birader şunu, Allah Allah, şeytan doldurur.
Sen de mi be birader? Tamam tamam indirdim. Neyse gel hadi bakalım, arabaya binelim de bir tur atalım.
Sana araba mı verdiler oğlum?
Vallahi vermişler, garajdaymış. Hatta gidip bakalım kardeşim. Şöyle açalım. Oo mis gibi. 10 numara değil mi birader?
Aynen 10 numara kardeşim.
Gel gel şöyle bir inceleyelim arabamızı ya. Baksana bunda devreye geleceğiz kardeşim, şuna bak. Vallahi 10 numara, şu kapıyı bir açalım. Oo içi de efsaneymiş. Şöyle bir binelim bakalım. Vallahi çok iyi çok. Şöyle silahımızı elimize alalım, böyle bu şekilde geleceğiz. Bakın burada da bir tane var. Arabayı yavaş yavaş şöyle bir geri geri çıkartayım bakayım. Oğlum fakir ne yapıyorsun orada?
Birader sen ne yapıyorsun ya, Allah Allah.
La oğlum çekilsene önümden.
Birader çekilmek istemiyor, ben de bineceğim.
Tamam birader bineceksin ya. Allah Allah. Oğlum niye çekemiyorsun bak, ateş ederim ha.
Hı?
Şaka şaka, tamam tamam gel binelim bari beraber. Of be fakir ya, amma da ısrarcı adamsın kardeşim. Neyse gel senle bütün bu şehri bir devreye atalım kardeşim. Şehirde her şey yolunda mı bir kontrol edelim. Ben sivil polisim yoksa ne diye böyle gezeyim?
İyi de sivil polisin sivil arabası olması gerekmez mi kardeşim?
Aslında gerekir de bana böyle bir garip araç varmış da ne yapalım. Neyse neyse gel bakalım binelim kardeşim, sen de diğer taraftan bin.
Anlaşıldı.
Nasılsın, rahat mısın kardeşim orada?
Birader burası biraz sıkışıkmış ya, Allah
Hayır birader, sıkışık falan değil. Sadece önünde bir tane daha yedek silah var. Ondan dolayı öyle gözüküyor. Neyse neyse. Gel bakalım kardeşim. Hadi şöyle yavaştan arabamızı sürüp devremizi atmaya başlayalım bakalım. Şöyle bakalım şehirde her şey yolunda mı değil mi diye, değil mi kardeşim?
Birader tamam çok iyi her şeyde. Sen niye yapıyorsun oğlum bunu? Başka insan yok mu?
Oğlum ne güzel işte ya. Sihir polisiz işte. Şöyle kırmızı ışıkta duralım bakalım. Şey galiba buradaki belediyenin parası yetmemiş. Sadece şehirde kırmızı ışık yanıyor. O yüzden biz ilerleyelim bakalım. Şöyle geçelim. Bakalım şehrimizde başka şeyler var mı? Şöyle şuradan da geçelim. Şurası kestirmeymiş. Bakalım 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 şehrimizde başka neler var? Başka hiçbir şey yok gibi şehrimizde ya. Buralarda sıkıntı yok gibi.
Birader sen ne anlatıyorsun ya? Manyak mısın kardeşim?
Hayır birader, manyak değilim. Sessiz alarm geldi de o yüzden buraya geldim. Sana söylemem yasaktı ama sonra senin benim yanımda olduğun aklıma geldi kardeşim. Şu anda bir soygun vakasıyla karşı karşıyayız kardeşim. Bir tane soyguncu şu an şuradaki bizim canım bimimizi şey yapıyor, soyuyor. Hatta gel inelim birader, inelim.
Soygun olduğuna emin miyiz birader?
Eminiz kardeşim, eminiz. İhbar geldi diyorum ya. Gizli alarm bu. Sessiz alarm kardeşim. Yeni bir teknoloji, sen anlamazsan. O yüzden şimdi ne yapacağız? Gel bakalım, gel gel gel. Ben şöyle elime silahımı alayım kardeşim. Şöyle bir içeriye doğru yavaş yavaş gidelim bakalım. Bakalım içeride neler var? Kimler var? Ne yapıyor? Şöyle şuradan yaklaşalım bakalım kardeşim. Sen yerinde misin birader?
Bana boş ver kardeşim, ben buralarda takılıyorum.
Oğlum dikkat etsene. Takılıyorum ne demek ya? Manyak mısın sen kardeşim? Sen en iyisi burada dur birader.
Hayır ben burada durmayacağım. Ben de geleceğim. Aksiyona ben de katılacağım.
Birader bu oyun oyun değil ha, şaka değil kardeşim. İçeride bir canlı soygun vakasıyla karşı karşıyayız. Adam kasayı soyuyor.
İyi be tamam kardeşim ya. Sen git, ben sonra gelirim o zaman.
Aynen öyle. Hatta sen burada bekle. Şuradaki bizim arabaya kimse girmesin bir bak, tamam mı kardeşim? Ben yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş içeriye doğru bir gireyim bakayım. Şu soyguncuyla bir birebir kalayım. Ben şimdi şöyle arkadan yaklaşacağım, tamam mı arkadaşlar? Şöyle şuradan yaklaşalım bakalım. Bakalım orada neler dönüyor bir görelim, öğrenelim bakalım. <gasps> Şuraya bak, ne oluyor orada? Vallahi orada çok değişik şeyler oluyor. Baya baya canlı bir soygun vakasının ortasında. Şuna bakın nasıl oluyor orada ya. Bu hırsız var ya, ben onu yakalayacağım. Şöyle bir gideyim bakayım yavaş yavaş. Hayır sakın sakın benim burada olduğumu çaktırma. Sakın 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 sakın. Hayır gördü. Hayır kaçma kaçma kaçma. Ya niye yapıyorsun onu ya? Kaçma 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 kaçma. Yakalamam lazım hırsızı. Yakalamam lazım seni. Arabayla gideceğim. Arabayla gitmem lazım. Fakir fakir koş birader koş. Arabaya gel, arabaya gel. Acil.
Kardeşim ne oluyor? Bir şeyler açıkla bana ya kardeşim. Allah Allah, geliyorum tamam arkandayım.
Koş koş fakir koş koş. Vallahi açıklayacak vaktim yok. Hatta sen gelene kadar kardeşim. Oo gelmiyorsun bile. Gel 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 gel. Hadi bin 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 birader bin bin. Vallahi soygun oluyor.
İyi de birader adam kaçtı.
Oğlum onun için buradayız zaten. Arabayı o yüzden getirdim ya kardeşim. Oğlum senin kafanda birazcık gerizekalılık mı var kardeşim? Anlayamadım ki. Allah Allah ya. Hadi bin şu arabaya.
Tamamdır birader tamam der.
Hadi bakalım, ben o hırsızı yakalayacağım. O hırsızı yakalamadan gözüme bir gram uyku girmez benim. Şu arabaya bineyim bakayım. Hadi fakir, hadi birader ya, gidelim hadi. Of ya, kim bilir o hırsız şimdi nereye kaçtı ya. Neyse şuradan şöyle dönelim bakalım. Hoppa, en son bu tarafa doğru gitmişti fakir. Vallahi kardeşim bu hırsızı bulmamız lazım ya.
Birader nereye gittiğini ben az çok tahmin edebiliyor gibi.
No, nereye gitti kardeşim? Şurada şöyle ben dönene kadar sen de bana söylersen vallahi çok iyi etmiş olursun oğlum ya. Bir şeyler açıklaman lazım artık sana. Sen orada öyle durasın diye mi geldin? Bir şeyler söyleyeceksin bana tabii ki de.
Birader nereye gitmiş olabilir biliyor musun kardeşim?
Nereye oğlum, nereye? Manyak mısın? İkidir aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun oğlum. Manyak mısın sen?
Hayır manyak değilim oğlum ya. Bu adam şimdi saklanacak bir yer arıyordur kardeşim, böyle binaların tepesine falan saklanmış olabilir, haberin olsun yani.
Binaların tepesine mi? <gasps> Vallahi fakir ayakta bin yaşa kardeşim. Ben hiç onu tahmin etmemiştim. O zaman şu arabayı gel bakalım şöyle. Şuraya bir yere park edelim kardeşim. Hatta tam şuraya ben şöyle bir park edeyim. Gel gel kardeşim. Şimdi şey yapalım seninle. Tırmanılabilir en yüksek binaların yanına gidelim. Anlaşıldı mı? Hadi gel takip et beni birader. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Bir bakalım nerede olabilir?
Nerede olabilir bilmiyorum birader ama burada olmadığı kesin yani, ben sana öyle söyleyeyim.
Anlaşıldı birader. Şöyle ben bir de şuraya bakayım. Belediye binası tepesinde falan olabilir. Yok yok, orada da değil. Oğlum bu bambaşka bir yerde ya. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle gidelim bakalım birader. İlla ki bulacağız sen de. Burada bir yerde duruyor. <gasps> Birader şuraya bak. Vallahi hırsız orada. Hey dur bakalım. Dur dur dur. Hırsız dur bakalım.
Yapmayın yapmayın, bakın kötü olur.
Kötü mü olur? Ben sana gösteririm şimdi kötü mü olur iyi mi olur. Dur bakalım dur. Fakir sen burada dur kardeşim. Aşağı inerse söylersin, tamam mı?
Anlaşıldı birader, tamamdır, ben sana öyle yaparım.
Ben şimdi onun işini halledeceğim. Görecek o gününü. Şöyle yukarı çıkayım bakayım. Şöyle geldim geldim. Kaçma kaçma kardeşim kaçma. Yakalayacağım seni. Gel buraya gel. Hey sana diyorum. Hey kime diyorum kaçma kaçma. Gel buraya gel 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 gel. Yakalayacağım ben seni. Allah! Aa!
Ne oldu, düştün mü?
Oh, fakir, fakir yardım et kardeşim. Fakir, fakir oğlum hareket edemiyorum. Ayağım falan her şeyim çok acıyor oğlum, düştüm aşağıya.
Dur sakın kıpırdama oğlum, kemiklerin kırılmış olabilir.
Evet olabilir ya. Of oğlum hırsızı yakalayacağım diye her yerimi kırdım.
Bekle ben yardım çağırıp geliyorum.
Tamamdır, bekliyorum. Arkadaşlar bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğenseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.